Hello once more, I'm Clive Tyldesley. The man sitting next to me is Andy Townsend.
bir iki üç YouTube kanalıma <clears throat> hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Clive, it's a beautiful playing surface out there today. We should see a classy game of football today.
Bugün PlayStation iki'de Juventus Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi maçı yapacağım arkadaşlar.
I've heard this fixture described as an exhibition match. And there are no league points at stake, but there isn't a single player out there who doesn't want to win.
Oyunumuz Şampiyonlar Ligi iki bin altı iki bin yedi. Ben Juventus oynayacağım. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Hayt be, PlayStation iki'de Şampiyonlar Ligi tüm hızıyla devam ediyor.
Kick-off time at last.
Ekranlarınızda Juventus ve Borussia Dortmund.
Here's Boumsong.
Evet, dediğim gibi ben Juventus oynuyorum arkadaşlar.
There's a nice ball.
Ver oğlum şuna, güzel bak şimdi.
Played it around well here.
Çık.
Thinks he could score. That was not very far away.
Hadi be.
All right, he hasn't hit the target, but that wasn't a bad effort.
Alessandro Del Piero ekranlara yansıyor. Herif ne vurmuş lan? Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet, Gianni Geda, Del Piero. Bak şimdi Del Piero'ya bak.
That's another fine tackle.
Hadi lan.
Now they've been handed the ball in a promising position.
Aha güzel. Camoranesi.
The man on the ball has got plenty of support.
Aç bu orta. Hadi lan.
That's thumped out of the box.
Olmadı. Abi mükemmel bir oyun ya. Çek.
Surely the goal! They've got the early advantage!
Ve gol. Juventus bir sıfır öne geçiyor Borussia Dortmund karşısında.
You've got to strike it, keep your head down, you'll keep it nice and low, and that's exactly what happened there.
Golün ismi Ale, e, David Trezeguet sevgili izleyiciler.
Coolly taken. He is a clinical finisher.
Fransız golcü David Trezeguet ile Juventus Alman devi Borussia Dortmund karşısında bir sıfır önde. Abi mükemmel ya. İşte görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz PlayStation iki grafikleri arkadaşlar. Çok tatlı değil mi ya? Çok güzel değil mi ya? Evet. Dakika on altı, Juventus bir, Borussia Dortmund sıfır.
Pienaar.
Devam ediyor. Aha, al lan onu. Yalnız var ya, şu Juventus'un şu forması efsane ya.
Dede.
Mükemmel duruyor hakikaten.
Out Burns.
Siyah beyaz Juventus.
Nodded on.
Ver oğlum şuna bak şimdi Zanetti. Ver aşağı. Camoranesi sağ açıktan geliyor şimdi.
Played on. Has to try and cross it here.
Aç bu orta. Vur.
He's got it over.
Hadi be.
That's cleared away.
Kimseye gitmedi lan. Ve Juventus defansı karşılıyor. Boumsong. Aa, Frey.
Ido Valdez.
Juventus yine aldı topu. Pas hatası. Lan. Bak şurada Nedved mi lan? Evet. Hadi olmadı.
Carted away. Can he find a way through?
Ver şuna, güzel. Çek.
Let's fly.
Hadi be. Dakika otuz dokuz sevgili izleyiciler. Juventus bir, Borussia Dortmund sıfır.
Thrown it out this time. Dede.
Aha güzel. Bak şimdi bak. Del Piero'ya bak be.
Might float it in here.
Aç orta. Lan.
And a free kick given by the...
Penaltı olması lazım.
Yes, he is.
Evet, serbest atış verdi. Alessandro Del Piero topun başında. Abi şuna bak ya. Grafiklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Direkt kaleye çekeyim mi lan?
It wouldn't have been the first time he'd scored from there.
Hadi be.
Give that goalie something to think about from that sort of range.
Çok güzelsin be.
Don't put it past the post.
Çok tatlısın be. En sevdiğim futbol oyunlarından birisi bu arkadaşlar.
I've got to say, that's good defending.
Evet, yanlış duymadınız. En sevdiğim futbol oyunlarından bir tanesi de bu.
It's Burns now.
Mükemmel ya. Topun fiziği olsun, oyuncuların akışkanlığı olsun, harika.
Does get up well.
Ve evet, maçın hakemi ilk yarı skorunu tayin ediyor.
Referee blows for the end of the first half. It's now one nil.
Juventus bir, Borussia Dortmund sıfır.
And these are the thoughts of Andy Townsend.
Well, I'm afraid there's only one word to describe that, Clive.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Boring. Let's hope it gets an awful lot better in the second half.
Hadi Dortmund hadi. Hadi Dortmund hadi. Maçların hepsini oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi.
Thread it through.
Kanalıma atacağım Allah izin verirse. Kısa modda oynuyorum. iki dakika ayarlı.
Pienaar.
Ve profesyonelde oynuyorum.
That's excellent defending.
iki dakika ve profesyonel.
Defenders are getting there first, aren't they?
Oo, Trezeguet. Vay, bu da çok iyiydi lan Trezeguet. David Trezeguet. Bak şimdi ver şuna. Güzel. Zanetti.
He's got options here.
Çek.
And the keeper just got a touch.
Oo, kaleci. Kaleci son anda kurtarıyor.
That's a great save. Now get that back four sorted out for this corner.
Juventus yine etkili geldi. İtalyan takımlarının da takım olduğu zamanlar ya. O dönem. Bu dönemler yani doksanlar.
Pienaar.
Evet. Bak şimdi çek.
Came up and passing the ball well. He's, he's got it!
Camoranesi vur. Trezeguet evet. David Trezeguet Juventus'u iki sıfıra taşıyor.
Well, he's got himself in a terrible position there.
Ay be.
The scorer couldn't believe his luck.
Mükemmel be.
They really are beginning to get away now.
Muhteşem be. Abi şu güzelliğe bak ya. Şu tatlılığa bak ya. Camoranesi vuruyor. Top sekiyor. Trezeguet'in önüne düşüyor. Ve Trezeguet için de topu ağlarla buluşturmak tabii ki çocuk oyuncağı. Evet, dakika altmış beş. Juventus iki, Borussia Dortmund sıfır sevgili izleyiciler. Maç Juventus'un kendi evinde, kendi sahasında oynanıyor. Vay be, şuna bak. Çok güzelsin be, çok tatlısın be. Bak şimdi bak. Hadi lan, olmadı, istediğimi yapamadım.
Here's Alexander Frei.
Oo, Dortmund geldi.
Ido Valdez.
Lan. Ve iki bir.
Extraordinary!
Borussia Dortmund, durduramadım lan herifi.
Oh, that back four will be furious They would have loved to have kept a clean sheet here today.
Evet sevgili izleyiciler, Dortmund skoru şimdi iki bire getirdi.
They've got some momentum now. They must feel they can get something out of this game yet.
Şurada bir çalım atmış lan. Sağ gösterip sol vurmuş. Bak şurada bak. Sağa yatırmış kalecimi ya. Bir daha izleyelim, bir daha izleyelim. Kalede de Buffon var, görüyorsunuz. Gianluigi Buffon. Evet, dakika yetmiş beş. Skor şimdi iki bir. Ver oğlum şuna, güzel.
Passed it pretty well at times.
Bak. Çık.
Clearly fancied his chances. Keeps it out.
Kalecinin üstüne gitti lan.
Brilliant save, and he held on to it, Clive.
Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Cleared away then.
Oo, mükemmel, mükemmel. Bak şimdi bak, güzelliğe bak. Chiellini. Juventus geliyor yine.
Problems here if he can get across it.
Aç bir orta.
Curled in.
Olmadı lan. Kaleciye gitti.
Keeper lays claim to that. Just so little to choose between these two sides as we come towards the end of this match.
Aha, alamadım. Bir gol daha atar mıyız lan? Atamaz. Aa, bitti.
Dede.
Güzel.
And it will be a throw.
Bu Şampiyonlar Ligi modlu arkadaşlar. Orijinal FIFA oyunudur. Yani şey falan yok. Nasıl derler.
That's it. A win is a win.
Patch match yapılmadı.
No matter how or by how many, this is a results business, and they've got the right result today.
Direkt böyle. Ve Juventus Borussia Dortmund karşısında iki bir kazanıyor.
Lots of positives to take out of that performance today, Clive.
Maçın hakemi maçın sonucunu tayin ediyor.
This team really know how to attack. They commit a lot of people forward.
Juventus iki, Borussia Dortmund bir. Evet arkadaşlar.
That's it for now. I'm not sure when or where the next game is, but Andy and I will be there to enjoy it with you.
PlayStation ikide Şampiyonlar Ligi iki bin altı iki bin yedi.
Bye-bye.
Juventus Borussia Dortmund maçı yaptım ve iki bir kazandık. Bu tarz içerikleri sevenler bir iki üç YouTube kanalıma abone olabilir. Başka yayınlarda, videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. PlayStation ikilerle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.